Abo! Abo! Aşağı uçacak sandım la.
No. Damn it.
Ne oldu lan? O sarı şey de kaydı.
This
Adamın kafadan her şey uçtu gitti la.
rider was lane splitting down the freeway, but this is how quickly accidents can happen.
Bir tek Türkiye'de olmuyormuş bu davarlık. En azından onu gördük arkadaşlar bak. Her yerde oluyor. İnsanın olduğu her yerde davarlık var.
Accidents can happen.
What the fuck are you doing man?
Mother.
<laughs> Anasına sövdü direkt. <laughs>
You gotta be very careful, man. You gotta be fucking careful. Pull over over there. Pull over.
Yalnız motoru güzelmiş ha. Abi o sarı çizgiler, o abi sosyal sarı çizgileri bilen oradan gitmez. O kaydırıyor harbiden ha. Motor kullanmanın kuralları: aracın lastiğine ve içerideki sürücüye dikkat et. Yol ayrımlarında sağından geçme. Hatta bir sürü şey vardır ya. Ne yaptın la? Ne yaptın la? Teker kaldırıyordu. Abo dur dur motoru kapat la.
Oh. You good? Yeah, just it's
Oğlum motoru kapat la, patlar matlar la.
I don't even know what happened.
Oh, siktir. <laughs> Oo, kaçta gidiyorsun la?
Jesus fucking Christ.
Deliye bak. Mermi gibi ha.
Tersten gelecek, tersten gelecek, tersten gelecek. Hayır! Araba ezecek ha. Arabayı gördü, son anda dedi ki ben gazı verir uzarım dedi.
There was oil all over the road, which caused this next accident. The rider chose not to show this next clip, but basically when he went down, he smacked right into the back of the car in front of him, somehow ended up underneath the tire.
Abo. Ne geldi lan? Arabaya bir şey geldi.
And the banging you hear is the rider banging on the car, yelling at the driver until he finally drove off and was able to free his foot. Luckily, the rider is okay.
Call 911. Call 911. You all right, man? Stay there. Stay where you at. Stay where you at.
Aynası maynası nerede lan bunun? Aynası yok. Arabayı geçecekmiş, biraz dibinden geçiyorum ben diyor. Kötü düşmüş ha. La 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 la. Harbi kötü düşmüş.
What happened, bro? I was braking and
He like locked up his brake in front of me, and then
Arkadaşın dibinden gidiyordu baba.
I hit the brakes, but it just my bike just kind of tipped over. We're all good. We're okay. I'm okay, bro. We're good. It's alright. I'm not worried about it at all.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Tek Türkiye'de olmuyormuş bunlar ha. Oğlum al kaç lan, al kaç. Şapalağı yiyeceksin ağzına. Ne güzel sürüyor la. Abo. Oradan tabi sektirdi, nazar değdi harbi. Bir şey almamıştır, ekipmanı var ya.
Oh shit!
<laughs>
<laughs> Holy shit.
Elektrikli mi lan bu?
<laughs> Whew. That was a close one, boys.
Yalnız mekan güzel ha. Aynı Bolu gibi. Nasıl kaydı la? Nasıl kaydı la? Yer ıslak da çok ani fren mi yaptı motorun, çünkü tekeri falan da bayağı şey gibi.
Ești bine?
Da, n-am nica.
Çok böyle yola oturan bir motora benziyor, anladın mı?
Capacul e bine?
Da, nu s-a spart.
Ghidonul e bine?
Am chicat.
Ai căzut, ai?
Da.
Bir şey yok.
Ești bine, nu te doare nimic?
Nu, n-am nica, am chicat în cur.
Mâinile poți le miști tot.
Nonti kanki konku.
Nu, dar n-am nica.
Piciorul cu care ai căzut. Ești ok?
Da. Ăsta n-are coai.
Nu are nimic.
Bir şey yok gibi ya. Deliye baktı, adamın üzerine sürüyor. Abo. What the fuck are you doing, man? You gonna kill him.
You weren't watching, you bellend. It is, they're all over the road.
This is why it's important to try not to be distracted by what other drivers do.
Definitely on a phone.
This rider was so focused on what the driver was doing that when he made that turn, this ended up happening.
Adama laf edeceksin diye. Aleykümselam. Adama laf edecek diye girdi kaldırıma. Girersin baba, yoluna odaklanacağız. Videonun sahibi de öyle diyor. Diyor ki bu sebepten dolayı etrafımızdaki sürücülere değil motorumuza odaklanacağız diyor. Dikkat edelim diyor. Naber Dila? Hoş geldiniz. Ne oldu la? Akciğerini falan mı çarptı la?
You alright, mate? Stay down. Stay down. Put your legs straight.
What?
Put your legs up, mate.
Sorry.
Abi benim babam 3 trafik kazası geçirdi. İkisinde beyin travması yaşadı. İki omzuna platin takıldı. Köprücük kemiği, bacağı vs bir sürü kemiği kırıldı. İyileşti, uslanmadı. Vazgeçmedi. Bir motor daha aldı. Son kazada tırın altına girdi. Doktorlar yaşamasına ihtimal bile vermiyordu. Elhamdülillah uyandı. Ama sol tarafı felç kaldı. Çok şükür o da düzeldi. Şimdi 60 yaşında ve hala motor sürebilme hayaliyle yaşıyor. Zeynep, babana bir müdahale edin. Hani bir olmuş, iki olmuş, üç olmuş, 60 yaşına gelmiş. Gerçek tutku falan değil. Burada başka bir şey var yani. Hani artık babanıza müdahale etmeniz gerekiyor. Çok geçmiş olsun. Her şeyi de atlatmış. Babanın elini ayağını bağlayın, o evde otursun. <laughs> Çok geçmiş olsun.
What's up? Are you back? Are you side?
Yeah, just beside there.
Getting you an ambulance, mate. Alright, don't worry.
Bak Burak Ayar, Burak Ayar buz mu buz?
Yep.
Yeah, we see it bro.
Way too late for picking the right line now.
Yeah man.
Nope. I'm not thinking that this would really be a good time to upgrade the cassette deck.
Espri yaptı.
At this point, I'm just hoping the Gold Wing doesn't end up on top of me.
Hey, kaç uza uza, hızlı hızlı araba gelir. Her yer şey. Zeynep'in babası. <laughs> Oğlum dalga geçilecek bir şey değil lan bu. Ha, bu da oranın yemek sepeti mi? Gördün ama gördün.
I am so sorry, dude. Are you okay?
Dude.
Are you okay?
No, man.
Do you want me to go to the hospital?
Adam nasıl korkmuş, hemen hastaneye götüreyim seni diyor bak.
Yeah, dude, that's so shitty, man. He just turned right out in front of me.
Bebe gitti la, bebe gitti la. Adam dümdüz gitti lan.
You can't park there.
Çıktı lan hiçbir şey olmamış gibi.
All right, guys, that was it for today. Once again, thank you guys so much for stopping by. Hope you guys enjoyed it.
Thanks mate. Nice video. Yeah. Chat ekranı alır mısın? Al açalım. Got it bro. Bu ne?
Seni biz abi yaptık lan.